Herkese merhabalar. Bu videomuzda sizlerden gelen yoğun talep üzerine istatistiğe giriş ve temel kavramlar konusunu sorularla tekrar edeceğiz. Bir sonraki sorumuza geçelim. Ana kütle, diğer adıyla evren ve örneklemin ne olduğunu örnek vererek açıklayınız. Evet, şu şekilde açıklayabiliriz. Ana kütle, evren, kitle, popülasyon ve yığın kavramları ile de açıklayabiliriz. Bir istatistik çalışmasında hakkında bilgi sahibi olunmaya çalışılan aynı cins birimlerin tamamıdır. Burada ana kütlenin tamamını görüyoruz. Bir sınıfın içerisindeki öğrencilerin tamamını görüyoruz. Örneklem ise ana kütle içerisinden ana kütleyi temsilen seçilen birimlerin oluşturduğu alt gruptur, alt kümedir. Burada da örneklemi görüyoruz. Şuradaki öğrencileri seçtiğimizde buradaki ana kütle, buradaki evren içerisinden bir örneklemi seçmiş oluyoruz. Bir hastanedeki hemşireler üzerinde yürütülen bir araştırmada bu hastanede 400 hemşire varsa bunlar evrendir. Bunların içinden 150 hemşire üzerinde çalışılacaksa bu ise örnekleme örnek olarak verilebilir. Bir sonraki sorumuza geçelim. Evren değer, diğer adıyla parametre ve örneklem değer, diğer adıyla istatistik. Bunların ne olduğunu örnek vererek açıklayınız. Şu şekilde açıklayabiliriz. Evren değer ya da parametre, ana kütle yani evrenden hesaplanan veya tahmin edilen ve nicel olarak belirtilen değerlerdir. Örneklem değer ya da istatistik ise örneklemden hesaplanan veya tahmin edilen ve nicel olarak belirtilen değerlerdir. Buradaki istatistik bilim dalı olarak istatistiği ifade etmez. Buradaki karşılığı örneklem değerdir. Hemşireler üzerindeki araştırma örneğinde 400 hemşire üzerinde çalışılarak elde edilen ortalama ve standart sapma gibi hesaplamalar evren değer. Çünkü evren neydi? 400 hemşirenin tamamıydı. 150 hemşirelik örneklem üzerinde çalışılarak elde edilen ortalama ve standart sapma gibi hesaplamalar ise örneklem değerdir. Yani özetle evrenden elde ettiğimiz hesaplamalar evren değer ya da parametre, örneklemden elde ettiğimiz hesaplamalar ise örneklem değer veya istatistik olarak adlandırılmaktadır. Bir sonraki sorumuza geçelim, 15. soruya. Tam sayım ve örnekleme arasındaki farkı örnek vererek açıklayınız. Tam sayım ve örnekleme. Bir araştırmada ana kütleyi oluşturan verilerin tamamı teker teker inceleniyorsa bu işleme tam sayım denir. Ana kütleyi oluşturan verilerin tamamı teker teker inceleniyorsa, buradaki birimlerin tamamı inceleniyorsa bu işleme tam sayım denir. Bir ana kütle içerisinden örneklem seçme işlemine ise örnekleme denir. Örnek verelim. Hemşireler üzerindeki araştırma örneğinde ana kütleyi oluşturan 400 hemşirenin tamamının düşüncelerinin bir anket yoluyla öğrenilmesi tam sayım, bunların içerisinden 150 kişilik bir örneklem seçilmesi ise örneklemedir. Evet, bir sonraki sorumuza geçelim. Çalışmanızda tam sayım yapmanızın güçlü ve güçsüz yanları nelerdir? Tam sayım yaparsanız ne gibi güçlü yanları, ne gibi güçsüz yanları vardır bu işlemin?
Tam sayımın güçlü yanı ana kütlenin özelliklerinin kesin olarak öğrenilebilmesidir. Çünkü verilerin tamamı üzerinde çalışılmaktadır. 400 hemşirenin tamamı üzerinde çalıştığımızda ana kütlenin özelliklerini tam olarak, kesin olarak öğrenebiliriz. Güçsüz yanlar ise şunlardır. Örneklem üzerinde çalışmayla karşılaştırıldığında daha fazla zaman alacaktır. Daha fazla masraf, maliyet gerektirecektir. Her bir birimin detaylı olarak incelenmesini gerektirmesinden dolayı daha zor olacaktır ve ortaya çıkabilecek hataları veri fazlalığı nedeniyle arttıracaktır. Bu tür güçsüz yanları bulunmaktadır tam sayımın. Bir sonraki sorumuza geçelim. 17. soruya. Rastgele örnekleme ve rastgele olmayan örnekleme arasındaki temel farkı tüm birimlerin seçilebilme olasılığını da belirterek açıklayınız. Birimlerin seçilebilme olasılığını da belirterek açıklayınız. Rastgele ve rastgele olmayan örnekleme yöntemleri arasındaki temel farkı. Rastgele örnekleme, ana kütle içerisinden örneklem seçiminin temel olarak rastgele biçimde yapıldığı ve tüm birimlerin seçilebilme olasılığının birbirine eşit olduğu örneklemedir. Örneklemede hiçbir verinin ayrıcalığı yoktur. Rastgele olmayan örnekleme ise ana kütle içerisinden örneklem seçiminin rastgele değil, belirli bir ölçüt veya düşünceyle yapıldığı örneklemedir. Dolayısıyla örneklemede örneklemeyi yapanın istekleri, değer yargıları ve benzeri unsurlar etkilidir. Bu nedenle ana kütlede yer alan her birimin seçilme olasılığı birbirine eşit değildir. Rastgele örnekleme yaptığınızda örneğin bir sınıfta 20 öğrenci var. Her bir öğrencinin seçilme olasılığı 1 bölü 20'dir. Ancak rastgele olmayan bir örnekleme yaptığımızda burada öğrencilerin seçilme olasılıkları birbirine eşit değildir. Çünkü örneklemeyi yapan kişi kendi isteği veya değer yargılarına göre farklı bir seçme yoluna gidecektir. Bundan dolayı seçilme olasılığı değişecektir. Bir sonraki sorumuza geçelim. Bir liseden toplam 50 öğrenci seçerek bunların Türkiye'ye kabul edilen göçmenler hakkındaki görüşlerini öğrenmek istiyorsunuz. Bir liseden toplam 50 öğrenci seçmek istiyorsunuz ve Türkiye'ye kabul edilen göçmenler hakkındaki görüşlerini öğrenmek istiyorsunuz. Bu seçimde hangi yolları izlerseniz 1. Basit rastgele, 2. Tabakalı rastgele, 3. Sistematik rastgele, 4. Amaçlı yani yargısal ve 5. Uygun yani kolaycı örnekleme yapmış olursunuz. Yani buradaki örnekleme yöntemlerine örnek vermenizi istiyoruz buradaki örnek üzerinden. Basit rastgeleye şöyle bir örnek verebiliriz. 50 öğrencinin seçimi tüm ana kütle içerisinden hiçbir özel teknik veya sistematik uygulanmadan tamamen rastgele biçimde yapılırsa bu basit rastgele örnekleme yöntemidir.
Tabakalı rastgele ise 50 öğrencinin seçiminin fakülteler dikkate alınarak yapılması tabakalı rastgele örneklemedir. Örneğin 5 farklı fakülte varsa ben her bir fakülteden 10 öğrenciyi seçeceğim diyebilirsiniz. Bunu böyle yaptığınızda tabakalı rastgele örnekleme yöntemini kullanmış olursunuz. Devam edecek olursak sistematik rastgele ise 50 öğrencinin sınıf listelerinin 5, 10, 15, 20 ve 25. sıralarında yer alan isimler olarak seçilmesi sistematik örneklemedir. Çünkü burada bir sistematik kullanmış olursunuz. Amaçlı, diğer adıyla yargısal örnekleme ise 50 öğrencinin göçmenler konusunda en az bir bilimsel toplantıya katılmış öğrenciler arasından seçilmesi amaçlı örneklemedir. Çünkü burada siz bir yargınıza dayalı olarak amaçlı bir örnekleme yapmış oluyorsunuz. Bir sonraki örnekleme uygun yani kolaycı örnekleme ise kampüste karşılaşılan ilk 50 öğrencinin seçimiyle yapılırsa buradaki örnekleme bu uygun örneklemedir. Çünkü en kolay biçimde araştırmacının en kolay şekilde örneklemeyi yapması uygun yani kolaycı örneklemedir. Bir sonraki sorumuza geçelim. Herhangi bir örnekleme yönteminin ana kütleyi %100 temsil etme imkanı var mıdır? Herhangi bir örnekleme yönteminin ana kütleyi %100 temsil etme imkanı var mıdır? Hiçbir örnekleme yöntemi ana kütleyi tamamen temsil edebilme özelliğine sahip değildir. Yani ana kütleden mutlaka farklılık oluşacaktır. Bu şekilde buradaki sorunun cevabını verebiliriz. Bir sonraki sorumuz ölçme, ölçüm ve ölçek terimlerini açıklayarak birbirlerinden farkını belirtiniz. Ölçme, araştırma yapılan konu ile ilgili olarak bir birimin belli bir özelliğe sahip olma durumunun veya derecesinin uygun ölçme aracı ile tespit edilerek nicel veya nitel olarak yani sayı, sembol veya sıfat ile belirtilmesidir. Evet, ölçme herhangi bir özelliğe sahip olma durumunun tespit edilmesidir diyebiliriz. Ölçme sonucunda elde edilen sonuçlar ise ölçüm olarak adlandırılır. Ölçme sonucunda elde edilen sonuçlar ölçüm olarak adlandırılır. Ölçme sonucunda elde edilen ölçümlerin matematiksel özellikleri ise ölçek olarak adlandırılır. Biz buna ölçme düzeyi adını da veriyoruz veya ölçek adını da veriyoruz buradaki özelliğe. Devam edelim. Bir sonraki sorumuza geçelim. Bir sınıfta yer alan 20 öğrencinin İngilizce notları nasıl kaydedilirse sınıflandırma, sıralama, aralık veya oran ölçeğinde olur açıklayınız. Buradaki terimleri aynı zamanda biz eşit aralıklı veya eşit oranlı şeklinde de ifade ediyoruz. Farklı şekillerde de ifade ediyoruz. Ancak temelinde bunlar var. Sınıflandırma, sıralama, aralık veya oran ölçeğinde olur açıklayınız. Bunu şu şekilde açıklayabiliriz. Sınıflandırma ölçeğinde olması 20 öğrencinin İngilizce notlarının başarılı başarısız, 50 puan altı, 50 puan üstü gibi kaydedilirse bunlar sınıflandırma ölçeğindedir. Sıralama Birinci, ikinci, üçüncü şeklinde sıralama yapılır ve bunlar dikkate alınırsa buradaki ölçek sıralama düzeyinde olacaktır. 50 puan alana 0 verilir ve bunun üzeri 1, 2, 3 şeklinde yeniden puanlanırsa bu aralık ölçeğinde olacaktır. Neden? Çünkü 50 puan burada aslında sıfırı ifade etmemektedir. Yani burada öğrencinin hiçbir bilgisi yok anlamına gelmemektedir. Ancak tamamen bizim tarafımızdan atanan bir puandır. Buradaki 0 puan. 50 puan aldığında öğrenciye 0 puan verirsek ve bunun üzerine 51 aldığında 1, 52 aldığında 2 verirsek burada aralık ölçeğini kullanmış oluruz. Oran ölçeği ise 0 puan hiç doğrusu olmayana verilerek 0 ile 100 puan arasında örneğin puanlama yapılırsa normal bir şekilde bu da oran ölçeğinde olacaktır ya da diğer adıyla eşit oranlı ölçme düzeyinde olacaktır. Bir sonraki sorumuza geçelim. Ölçek türlerini matematiksel güç olarak güçsüzden güçlüye doğru sıralarsanız sıralama nasıl olur? Matematiksel güç olarak güçsüzden güçlüye doğru sıralarsanız sıralama nasıl olur? Bunun nedeni nedir? Açıklayınız. Bunu bir tablo üzerinden açıklayalım. Sınıflandırma ölçeği, sıralama ölçeği, aralık ölçeği ve oran ölçeği olarak alt alta yazabiliriz. Matematiksel gücünü burada belirtelim. En basit ölçektir. Sınıflandırmanın bir üstündedir. Sınıflandırma ve sıralamanın bir üstündedir. Ve bu da diğerlerinin hepsinin üstündedir. En güçlü ölçektir. Sıralamayı bu şekilde verebiliriz. Sorumuzun cevabı burada yer alıyor. Peki neden? Çünkü buradaki sınıflandırma ölçeği kategoriler bildirir ve oransal ilişki ve eşit aralık özelliklerine sahip değildir. Buradaki sıralama ölçeği sıralama bildirir. Burada eşit aralık olmayabilir. Oransal ilişkide bulunmamaktadır. Aralık ölçeği ise miktar bildirir ancak gerçek sıfır yoktur. Bundan dolayı eşit aralık vardır ancak oransal ilişki yoktur. Oran ölçeği ise hem miktar bildirir hem de gerçek sıfır vardır ve burada hem eşit aralık söz konusudur hem de oransal ilişki söz konusudur. Bunları nedenleri olarak açıklayabiliriz. Ve son sorumuza geçelim. Gerçek, doğal veya mutlak sıfır ile bağıl, tanımlanmış sıfır arasındaki temel fark nedir? Bunlardan hangisi aralık, hangisi oran ölçeğinde bulunur? Gerçek, diğer adıyla doğal veya mutlak sıfır, bir özelliğin miktar olarak gerçekten yokluğunu ifade eden sıfırdır. Örneğin kütüphanede hiç öğrenci yokken öğrenci sayısı sıfırdır. Buradaki sıfır gerçek sıfırdır, yokluk ifade eder. Bağıl, tanımlanmış sıfır ise gerçekte yokluk ifade etmeyen sıfırdır. Örneğin bir sınavda 50 puanın sıfıra eşitlenmesini vermek mümkündür. Böylece 60 alana 10, 70 alana 20 verilebilir. Bu durumda 0 puan yokluk ifade etmez, gerçek değil, bağıldır. Buradaki bağıl sıfır aralık ölçeğinde bulunurken gerçek sıfır oran ölçeğinde bulunur. Evet, böylece sorularımızın sonuna gelmiş olduk. Her türlü sorunuzu yorumlar kısmından bize iletebilirsiniz. Kanalımıza abone olur, videoyu beğenirseniz çok mutlu oluruz. Çalışmalarınızda kolaylıklar diliyor. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyorum.